Belediye soruşturmalarının kilit ismi Aziz İhsan Aktaş, etkin pişmanlıktan faydalandı. İtirafları C H P'li belediyelerle ilgili çarpıcı gerçekleri ortaya çıkardı. C H P'li belediyelere yönelik yolsuzluk ve rüşvet operasyonları sürerken rüşvet çarkının dolarla döndüğü iddia edildi. Belediye başkanlarıyla belediyelerin üst düzey yöneticilerine rüşvet vererek ihaleleri organize ettiği iddia edilen Aziz İhsan Aktaş, C H P'li belediyelerde biriken alacaklarının tahsili için milyonlarca dolar ödediğini anlattı. İş insanı Aziz İhsan Aktaş, etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanarak otuz Nisan ve on bir Mayıs'ta ek ifade vermişti. O ifadelerde C H P'li belediyelerde sistemin nasıl yürüdüğünü anlattı. Başta Beşiktaş Belediyesi olmak üzere ihale aldığı belediyelerin maddi menfaat karşılığında hak ediş ödemelerini yaptıklarını iddia etti.
Belediye araçlarının kullanması gereken benzin mazot ihalesini kazanan Elif L P G belediyeden alacaklıydı. Belediye borçlarını ödemek yerine Başkan Rıza Akpolat'ın talimatıyla Etiler Tıp Merkezi'ni değerinin üzerinde fiyatla satın aldırdı. Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı Alican Abacı'nın talimatıyla koruması, şoförü İbrahim ve Olcay Akgün'e altı yüz bin dolar yatırıldı.
Belediyeden alacaklı olan firmaya zorla hastane satılması gibi onlarca başka skandal da var.
Benzinlik ve A V M inşaatına izin almak istedik. Baki Aydöner ve Seza Büyükçulha, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe ile görüşüp üç yüz bin dolar verilmesi halinde izin vereceğini söyleyince Bahçetepe'ye Özer Ayık'la üç yüz bin dolar para gönderdim. Seza Büyükçulha, İmamoğlu'nun çocukluk arkadaşıdır.
Çarpıcı itirafları C H P'li belediyelerde rüşvetin adeta dolarla ölçüldüğünü ortaya çıkardı.
İsfalt'ta kardeşlerimin şirketlerine ait ödemeler yapılmıyordu. Ertan Yıldız ve Burak Korzay, Ekrem İmamoğlu'nun talimatı olduğunu belirtip ya parayı verirsiniz ya da ödemeleri alamazsınız dediler. Bunun üzerine arkadaşına ait Kilyos'taki Kale Otel'de Korzay'la buluştuk. Bu buluşmadan birkaç gün sonra on dokuz sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde otelde dokuz yüz yetmiş bin doları daha önce oturduğumuz şahsa bizzat teslim ettim. Bizden alınan paraların kendilerinin sistem olarak adlandırdığı havuzda toplanıp İmamoğlu'nun talimatları doğrultusunda ilgili yerlere aktarıldığını belirttiler.
Dikkat çeken detaysa verildiği iddia edilen rüşvetin hep dolar cinsinden ödenmesi.
on dokuz Temmuz iki bin yirmi dörtte Ankara'da Burhanettin Bulut ve Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'in eşi Celal Tekin'le bir araya geldik. Seyhan Belediyesi'nden hak edişlerimizi alabilmemiz için bir milyon dolar rüşvet istendi. Ankara'dan üç farklı şubeden çekilerek Celal Tekin'e teslim edilen para Burhanettin Bulut ve Celal Tekin arasında paylaşılmış. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'ı İmamoğlu'nun kameraları bantla kapattırdığı Le Meridien Otel'de ağırladım. Akrabalarımın önceki döneme ait alacaklarının ödemesi için Yumurtalık'ta aile şirketleri Öztaş Müteahhitlik adına kayıtlı iki daire yirmi milyon liraya alındı. Daha sonra dairelere toplam dört milyon lira ödendi. Bankadan çekilen üç yüz bin doları Kadir Aydar'a Ankara'da bizzat teslim ettim.
Aktaş ifadesinde C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in kullandığı araçlardan birinin kendisine ait olduğunu söyledi. Aktaş, Beşiktaş Belediyesi Başkan Yardımcısı Alican Abacı'nın kardeşleri ve akrabalarının Beşiktaş Belediyesi'ndeki birikmiş ödemelerini alabilmeleri karşılığında seçim çalışmalarında kullanılmak üzere araç talep ettiğini, kendilerinin de talebi karşıladıklarını iddia etti. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden önce C H P Milletvekili Özgür Karabat'ın kendisini aradığını belirten Aktaş, Ekrem Başkan'ın talimatı var diyerek İstanbul'da C H P'li belediyelerden ihale alan firmalardan seçim için para toplatılması talimatı olduğunu, para vermeyenlerin seçimden sonraki dönemde olmayacaklarını, ödemelerinin yapılmayacağını belirterek benden para istedi iddiasında da bulundu.